Öyle bakma. Geç şuraya. Elinle göster. Tut. Elinle. Heh. Yeteyim mi kapıyı? Ne yapıyorsun salak ana?
Kolay gelsin abi.
Sağ ol oğlum. Baba yapıyor öpücük. Baba öpücük. Oh benim güzel kızım, benim güzel kızım. Tilki. <laughs> Panda. Ne değişik bir şey bu ya. Bağımsız, kafasına göre takılır. Kimseyle iş olmaz. Sen nereden geliyorsun? Değişik. Hava sıcak bugün. Biraz serin gerçi de. Kızım. Aşkım bir tanem. O senin o suratını yerim. Senin o suratını yerim. Sen çok güzelsin bir tanem. Sen çok güzel bir kızsın. Benim asıl ilk göz ağrım sensin. Çok yaşlandı benim yavrum. Allah ömrünü uzun etsin.